Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. on Şubat iki bin yirmi bir duygu ve düşüncelerimde tekrar sizlerle beraberiz. Neden tekrar diyoruz? on Şubat'ta ikinci bir yayınımız daha var. O yüzden. Aslında bugün konuşacağım mevzu farklıydı ama birdenbire <laughs> araya e, uzay üssü, ay üssü alfa girdi. Onun için ay üssü alfadan bahsetmeden olmazdı. Asıl konuşmak istediğim mevzu önemli bir roman, hikaye kitabı, ne derseniz deyin. George Orwell'ın bin dokuz yüz kırk beş yılında yazdığı Hayvan Çiftliği. Kesinlikle Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan birçok insana tavsiye ediyorum. İnanın bana, birçok insana tavsiye ediyorum. <clears throat> Hayvan Çiftliği kitabı kesinlikle ve kesinlikle okunmalı. Ee, İngiltere'de bir çiftlikte geçiyor olay. Ee, olayın bütün kahramanları hayvanlar. Ee, yani bilmiyorum, çok büyük e, benzer noktalar bulabilirsiniz hayatınızda hayvan çiftliği ile ilgili. Yani her Türk vatandaşı, özellikle günümüzde Türkiye'de yaşayan gençlere özellikle tavsiyem, okumayı sevenlere tavsiyem bu romanı, bu kitabı mutlaka okumaları. Unutmayın, ismi Hayvan Çiftliği. İngilizcesini bulursanız İngilizcesini okuyun. Ee, Türkçesini satıyorlar. Çok komik fiyatlara satıyorlar. Alın, okuyun. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Ee, ufkunuzu açacak. Ondan sonra sizi düşünmeye sevk edecek, eğer düşünebiliyorsanız tabii ki. Ee, bakalım. Ondan sonra da yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Yani okuduktan sonra yorumlarınızı paylaşırsanız çok memnun olurum. Bilmiyorum, yani ben kafayı kırdım. İnanılmaz bir şeydi. Şiddetle tavsiye ediyorum. Neyi tavsiye ediyorum? George Orwell'ın e, Hayvan Çiftliği kitabını tavsiye ediyorum. Mutlaka ama mutlaka okumanızı istiyorum. E, okumayı seviyorsanız kaçırmamanız gereken bir kitap olduğunu söylüyorum. Evet, ek yayınımızı da böyle bitiriyoruz. Neyi hak ederseniz onu yaşarsınız. Zaten yaşıyorsunuz.